İki Bulut Konteyner Market'ten hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz ürünümüz çatılı, verandalı üçe yedi, yirmi bir metrekare, Fransız pencereli, kutu şase profilli, altı santim sandviç panel ve ayrıca iki odalıdır. Hemen sizlerle içini gezelim. Ürünümüz gördüğünüz gibi iki odalı demiştim. Bir odası burada. Priz yerlerimiz. Yalıtımlı bir ürün. Arasında strafor köpük var sıkıştırılmış. Burada mutfak dolabımız ve mutfak evyesi. Yine de priz yerlerimiz burada. Burada klozeti, duşa teknesi ve lavabomuz bulunmakta. Arkadaşlar ürünümüz söylemiş olduğum gibi üçe yedi bir ürün. Çatılı verandalı. Yerimiz harikalar Diyarı Kars Kimlik mağazasının yanında. Sincan'dayız. Ankara'dayız. Sizleri de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.